Selam herkese. Bugün sizlerle beraber şöyle bir küçük fotoğraflarıma bakalım dedik. Böyle bebeklikten 9 yaşına kadar falan herhalde fotoğraflarım elimde. Ya bu sıralar böyle albümlere bakmak falan filan aşırı hoşuma gidiyor. Çünkü komik olaylar oluyor. Annem onu anlatıyor falan, gülüyoruz. Çok güzel oluyor. Kronolojik sıraya gitmek isterim ama gerçekten çok fazla olduğu için fotoğraf. Biraz yapmaya çalıştım. Sonra çok sıkılıp geri devam ettim. Neyse hemen başlayalım. Öncelikle büyük fotoğraflardan başlamak istiyorum. Hatta ilk önce küçüklerden başlayayım. Küçüklüklerimden. En küçükleri. Mesela şurada çok küçüğüm. <laughs> Ve pantolonum benim burama kadar. Çok saçma ve çok aptal bakıyorum. Çok tatlı. Şöyle yere atacağım. Ondan sonra burada uyuyorum. Burada annem falan da var. Şu an elimde olan. Arada ben bu kenara falan filan bir yere böyle güzel fotoğraflarımı da koyacağım bu arada. Eğer odaklamıyorsa, yani odaklıyor mu odaklamıyor onu da bilmiyorum. Ondan sonra burada annem, ben ve abim var. <laughs> Abim de çok tatlı. Aslında abim küçükken bayağı kiloluymuş yani. Sonra burada çok uzak bir fotoğraf ama yine de böyle küçük bir gösteriş olsun. Burada aslında biz İstanbul'da, ben küçükken İstanbul'a gitmişim ama o zamanlar çok hastaymışım. Bir hastalık geçirmişim küçükken. Onun için İstanbul'a gitmişiz. O yüzden orada pek keyifli görünmüyorum. Ardından <laughs> burada ben yine yemek yiyorum ama iştahlı. Yani her sofranın başında bu şekilde olmak ve şu an böyle <laughs> olmak biraz... Ben çok şişkoyum burada ve karayım hala. Ve burada abimin kolumu kırmaya çalıştığını görüyoruz. Biraz yanlış bu fotoğraf ama böyle bir fotoğraf. Abim burada kollarımı kopartmaya çalışıyor. Böyle bir sinsilik var gözlerinde. Çok saçma bir şey. Devam edelim. Aynı gün büyük ihtimalle çünkü hiçbir değişiklik olmamış. Annem önümüze çiçek koymuş. Çok farklı bir şey olarak. Ardından burada da abim yine bir abilik taslamış. İşte çok minik görüyorum ama burada hani görünür bir şey var, fotoğraf. Sonra burada biz kuzenimgildeyiz ve annem benim bir yaşındayken saçlarımı kazıtmış. Çok güzel saçlarım varmış ama annem kazıtmış ve tipime bakın. <laughs> Abimden hiçbir farkım yok. Yani çok kötü. Dişim de var. Çok tatlı. Devam ediyorum. Ardından burada şunu göstereyim. Bu daha tatlı. Burada beşikteyim. Ve çok tatlı bir oturuş. Yine orada bir şey yiyorum. <laughs> Oyuncağımı kemiriyorum burada da. Doymamış gibi. Sonra galiba yine yok. Aynı gün değilmiş. Yine beşiğimdeyim. Bu beşiği hatırlıyorum. Bu beşik şuraları böyle plastikti. Şu demir değil aslında, plastikti işte şu koruma kısımları. Ben onun bir tanesini kopartmıştım. Şey yapıyordum böyle. Annem gelmeyince ya da annemin yanına gitmek istiyorsam oradan böyle geçip gidiyordum. Aslında çok da geçilebilir bir şey.
Devam ediyorum. Burada bence bunları sansürlemem gerek yok. Sonuçta onlar da küçükler. Burada yine bir kameraya gülümsemişim burada. Burada da kuzenlerim falan filan var. Ardından burada da yine şu an çok sevdiğim kuzenim var. Onun da saçını <laughs> kesmişler, yazık. Burada abim, kuzenim ve ben. Yine o geçen gösterdiğim şeyde. Bu yılbaşı. Yılbaşında biz oraya gitmişiz, teyzemle gitmişiz. O zaman kuzenim de doğum günüydü. Yani doğum günü o zamanlara yakındı. Ardından yine annemle şeydeyiz, İstanbul'dayız. Böyle bir poz vermişim. Aslında burada gülümsemiş gibiyim. Aa, bu ayakkabı şu an hala duruyor. Onu da anneme söyleyeyim getirsin. Ondan sonra burada da <laughs> bakın burada yüzümde alerjiler var ve bakın çok şu an göremezsiniz siz de. Böyle bir fotoğraf. Ayaklarım çok parlamış. <laughs> Çok tatlı, kozalak falan. Burada yüzümdeki lekeleri görebiliyorum. Yüzümde lekeler ve buralarda lekeler var yine. Asla galiba güzel cildim olmayacak. Neyse devam edelim. Bunu göstermiyorum çünkü bu biraz karışık bir şey. Bu biraz yırtılmış. Biraz değil, bayağı yırtılmış. Bu da böyle bir fotoğraf. Çok tatlı. Oradaki o zaman hani bunda ne, örümcek miydi? Örümceğe de büyük gelmişim. Bu nasıl bir şey? <laughs> Kocaman olmuşum. Bununla geçiyorum. Burada da <laughs> burada çok tatlıyım gerçekten. Kadına öyle saçma bir bakış atmışım ki. Bu arada ben küçükken havuzlardan korkuyordum. Şuradaki böyle izler var ya, ışık şeyleri, ışık yansımaları. Onları balık zannediyordum. Yani köpek balığı var demişti bana kuzenim. O yüzden buradan korkuyordum yani, girmemiştim. Sonra burada abimin doğum günüydü. Annem bize pasta yapardı. Yani şu an yapmıyor da. <laughs> Böyle isteksiz bir poz vermişim. Annem büyük ihtimalle dedi hadi poz ver. Bu da böyle bir şey. Yalnız ayağımı nasıl yapmışım? Çok küçük ama. Burayı görebilir misiniz bilmiyorum ama eğer göremezseniz muhakkak, muhakkak buraya çıkaracağım. Burada görebiliyor musunuz? Bilmiyorum hiç ya. Burada herkes fotoğraf çekiniyor gülümserken biz dondurma almıştık. Burayı hatırlamıyorum da dondurma almışız yani. Poşete elimi daldırıyorum. Yani aç köpek gibi. <laughs> Sonra yine o doğum gününden abim doğum günü olduğuna kadar da belli nasıl gülümsüyor. Herkes gülümsüyor, benim duruşuma bakın. Ve orada ya şurada parmağım pastaya doğru böyle gidiyor. <laughs> Açım ben. Cidden aç bir çocukmuşum. Ardından burada yine İzmir'deyiz ve oteldeyiz. Ama benim tipime bak. <laughs> Küsmüşüm. Nedenini bilmiyorum ama ben küsmüşüm. Ve abim demiş hadi bay bay yap. Ben de bay bay yapmamışım. Öyle bir şey. Sonra burada bunu göstermeyeceğim. Burada da yine çok küçük. Bakın saçlar ne kadar tatlı. Annem kesmiş. Şuradayım.
Çok tatlı saçlarım var ya. Annem bana nasıl kıymış anlamıyorum. Burada en net göründüğüm fotoğraf. Tada! <laughs> Çok tatlı çıkmışım ve yanına tanımadığım bir çocuk büyük ihtimalle. Ve abimin kafası. Güzel poz vermişim. Yok tatlı yani. Ayakkabılarım yalnız pembe pembe taşlı tuşlu bir şeyler. Sonra <laughs> burada yine yemek yiyorum. Burada. Burada kocaman bir simit var elimde ve ağzım burası dop dolu. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bunu da 1000 defa söyledim. Böyle. Ardından şöyle bir fotoğraf var. Burada babam, ben ve abim varız. Şöyle. Burada en azından güzel poz vermişim ve kaşlarım cidden çok tatlı görünüyor. Yine İzmir'deyiz büyük ihtimalle. Çok tatlı. Sonra burada ben, abim ve yine annem var. Şöyle bir fotoğraf. <laughs> Abimin gülüşüne bakın ya. Neden ben abim gibi gülümsememişim? Ben habire somurtkan bir ifadeyle bakıyorum. Ve annemin saçları ne kadar güzel. Keşke benim de saçlarım böyle olsa. Neyse devam edelim. Bunu bin defa gösterdiğim için göstermeyeceğim. Burada abimle ben varım yine. Ben ne kadar şişko bir şeymişim. Abime bakılırsa cidden aşırı şişkoyum ya. Bu ne? Çok tatlı ve çok şişko. Ve göz altlarım mor. Cansu. <laughs> Neden? Neden böyle görünüyor? Ardından burada bunu sansürleyebilirim. Bilmiyorum olur mu olmaz mı? Ya da şöyle yapayım en iyisi. Burada da yine abim, ben ve amcam varız. Şöyle kapatayım. Burada çok tatlı bir ifade olduğu için göstermek istedim. Çok tatlı. Ama yine göz altlarım mor. Galiba geçmeyecek. Yine abim farklı bir günde yine kollarımı çıkarmaya çalışmış. Ya bu nasıl tutuş ya? Ya sen bana böyle yapmış. Bu nasıl bir tutuş abi? Şuna bak. Kollarım çıkacak. Annem de demiyor. <laughs> Ben boğuluyorum orada resmen. Tipime bakın. Resmen beni öldürecek ya. Of. Devam edelim. Burada yine ben, annem ve abim varız. Ben burada çok tatlı bir, çok şirin bir poz vermişim. Poz bulamamışım, böyle yapmışım. <laughs> Yine çok tatlı bir fotoğraf. Devam edelim. Yine benle annem İzmir'deyiz. <laughs> Bu biraz yanlış bir fotoğraf. Çok kırmızı görünüyor ve ben yine mal gibi bakıyorum. Yani bir insan böyle bir gülümser, bir böyle mutlu olur. Hani İzmir'deyiz, geziyoruz falan filan Cansu. Sonra biraz böyle <clears throat> büyüyorum artık. Burada köyden gelmişiz. Ve biz abimle bayağı böyle bir kararmışız. <laughs> Şunları sansürler miyim bilmiyorum ama sansürlemem herhalde ya. Şuradayım tabii ki de. Nerede olacağım? Şuradayım. Aşırı güzel. Yanında abim, kuzenlerim var. Çok tatlı. Sonra burada abimin sünneti var ve biz fotoğraf çekmişiz. <laughs> Gerçekten ilk defa gülümsemişim bir fotoğrafta. Ama dişlerim bu sefer. Gülümsemişsin de Cansu, dişlerin böyle abime sarılmışım. Ardından bu fotoğraf en sevdiğim fotoğraf. Yine biz burası İzmir miydi? Yani bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yani annem söylemişti ama hatırlayamadım. Şöyle bir poz vermişim. Tek başımayım. İlk defa tek başıma bir fotoğrafım var. Çok tatlı. Cidden aşırı tombul yanaklarım var. Ve çok şirin bir poz vermişim. Çok tatlı. Ardından bakayım böyle küçüklerden daha kaldı mı? Bir de bu var. Burada da yine ben ve abim varız. Ve yine farklı bir poz. Ben küçükken böyle fotoğraf çekmeyi falan çok seviyormuşum. Annem öyle diyordu. Dedi yani. Ve ay şu düşecek. Ve habire farklı pozlar veriyormuşum. Ama sonra sonra gülümsemeye başlamışım. Burada farklı bir gülüş yapmışım. Çok değişik. Devam edelim. Burada daha küçüklüğüm var mı bakıyorum. Galiba yok ya. Sanırım küçüklüğüm bitti. Evet. Şimdi yine abim, ha bir de bu var. Yine böyle bir poz. <laughs> Daha farklı. Bu sefer böyle bir şeyler yapmışım yani. Öyle yaparken yakalanmışım. Böyle. Burada bir arkadaşım salak saçma hareketler yapıyor ve ben buna diyorum ki ne yapıyorsun? <laughs> Çok değişik bir bakış. Hani ne yapıyor bu kız diye. Sünnetlik fotoğraflarından birisinde ben nasıl gülmüşüm. Nasıl mutluyum. <laughs> Yine abimin sünnetinden. Burada yine değişik saçma sapan <laughs> bir poz vermişim. Yani aslında şirin ama çok salak görünüyorum. Yani bilmiyorum ya, saçlarım da çok tatlıymış. Sonra burada ama yine o ateş böceği zamanından. Yani anaokul şeyiydi bu, gösterisiydi. Böyle. İşte oradan pomponlarımız falan vardı işte. Bu da yine oradan. Ve bu da yine oradan. Bakayım başka oradan. Aa, bir de benim en sevdiğim iki arkadaşımla beraber çekindiğim bir fotoğraf var. Melike ve Ayşegül'dü sanırım. Hatırlamıyorum ama onlarla çekindiğim bir fotoğraf var. Onlar bizim gruptalardı. Ben Melike'yi gerçekten çok seviyordum. Şu benim zaten. Çok tatlı bir kızdı gerçekten. Çok da iyi anlaşıyorduk biz. Ardından yine abimin sünnetinden bir fotoğraf yaptığımız yer. Sünnetini yaptığımız yer. Düğününü. <laughs> Sünnet düğününü yaptığımız yer. Ardından şurada yine ben, annem ve abim. Ve <laughs> burada ben varım. Annem ve abim yine. Ama ben neden öyle bir poz vermişim? Yani değişik. Cansu keşke fotoğraf makinesine baksaydı. Bu fotoğraf makinesi hala duruyor bizim bu çekildiğimiz fotoğraflar. <clears throat> Ardından devam ediyorum. Bir fotoğraflara geçtim. Yine o bu biraz hırpalandı çünkü biz bunu uçak yapmıştık herhalde, hatırlamıyorum. Aynen uçak yapmışız. Böyle bir fotoğraf. Bu daha da büyük bir fotoğraf ama çok hırpalanmış. Garip. Sonra daha küçüklüğümden bir tane.
Burada cidden çok şaşırmış ve çok tatlıyım. Bu da çok, çok güzel. Gelinlikli bir fotoğraf. Çok tatlı. Dudaklarım ne kadar şey çıkmış. Parlak. Çok tatlı. Sonra burada da annemle birlikte şey yapıyoruz. Güvercinlere yem veriyoruz. Daha büyük fotoğraf. Ardından burada anaokuldayım ve anaokul fotoğrafı gerekiyordu. Bu şey için, karne için. Ve annem bana böyle giydirmiş. Saçlarımı böyle kestirmiş. Değişik. Çok tatlı ama. Kendi bana yakışmıyormuş, onu fark ettim. Ama çok şirin görünüyorum. Yani güzel gülmüşüm. Ve artık en sonlara yaklaşıyoruz. En sona bitti zaten. Bu da 9 yaşındaki halim. 9 mu 10 mu hatırlamıyorum. Kakül falan kesmiştim. Saçlarım kısaydı. Ondan sonra saçlarımı uzatmaya karar verdim zaten. Şöyle bir fotoğraf. <laughs> Burada daha çok bana benziyor. Evet, geldim. Bunları bulmam biraz uzun sürdü. Yani şunu bulmam uzun sürdü. Burada o nerede ki bir yerde ayakkabım vardı, onu göster. Şöyle minnacık görünüyor ama görünüyor mu bilmiyorum. Yani kamerada görünüyor mu bilmiyorum. Buradalar. <laughs> Bunlar benim ilk ayakkabılarımmış ve işte bakayım kaç numara? 18 numara. <laughs> Şimdi 37 numara giyiniyorum ama bayağı küçük ve tatlı. Hala cırcırları falan var. Oo, çok tatlı. Uzun zamandır cırcırlı ayakkabı görmüyorum. Çok şirin. Böyle. İşte. Ve o bütün her yerde çekildiğimiz fotoğrafların başyapıtı da bu. Hala duruyor. İşte bir anı, öyle bir şey. Ben mesela hala böyle baktığım zaman falan görüyorum. Burada falan böyle deklanşör mü deniyordu buna? Yok, farklı bir şey mi bilmiyorum ya. Böyle işte farklı farklı şeyleri var. Şurada böyle bir böyle kamerasını kapattığı şey falan var. Aslında çok güzel ve eski. Arkasında falan düğmeler var böyle. Şöyle buraya film konuluyormuş. Burada yedek film. Burada da işte pili. Burası pil herhalde. Burası da filminin konulduğu yer. Böyle ve bu film sonra birikiyor. Yok. Filmi buraya koyuyorsun. Biriken ve çekildiğin fotoğraflar da buraya geliyor. Yani sonra buradan biriktirdiğin filmleri fotoğrafçıya götürüyorsun ve fotoğrafçı sana oradan, yani buradaki bütün fotoğrafların hepsini çıkartıyor. Ama işte arada yanlışları falan filan oluyor. Yani şunun gibi.
Yanıyorlar bazen. Böyle işte. Bugünlük de böyle bir video çekmek istedim. Böyle geçmişe dönük şirin bir video. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.